Kılıçlı Yemin hakkında Milli Savunma Bakanlığı e, açıklamalar yaptı, ihraç etti. Bu konuda açık e, şeyler oldu, bir sürü açıklama oldu ama tartışmalar dinmiyor. Çünkü beş teğmenin ihraç edilmesine karşı çıkan Disiplin Kurulu Başkanı Korgeneral Tevfik Algan görev yerinin değiştirilmesine, yani şerh kararı ardından geçici gizli görevlendirme emriyle üçüncü Ordu Komutanlığı'na gönderilmesine itiraz ederek emekliliğini istedi. Bakanlık kaynakları da bugün haftalık bilgilendirme toplantısında o emeklilik talebinin onayladıklarını, onaylandığını açıkladılar. Bu arada Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün iki önemli gündemi daha vardı. Biri Suriye'nin yeni yönetimiyle terör örgütü P K K, daha doğrusu onun Suriye kolu Y P G arasında yürütülen Milli Ordu'ya katılım görüşmeleri ne olmuştu? Y P G sekiz maddelik bir uzlaşıya vardıklarını söylemişti Suriye yönetimiyle ama orada işte biz Rojava'ya davet edeceğiz diyor Suriye yönetimini. Evet, orduya katılım var ama bir kol ordu mu olacak Y P G? Yani Türkiye'nin beklentilerini karşılayacak mı karşılamayacak mı tartışması devam ederken Milli Savunma Bakanlığı da Suriye'de çok başlılığı ve özerk yapılanmaları kabul etmiyoruz mesajı verdi.